Bir fetih ülküsüne bin hayalini feda edenlerim. Vakit durma vakti değildir. Yedekte bekleyen ihtiyat kuvvetlerini teyakkuza geçirin. Saka erinden şifahane görevlisine kadar, son azaplıdan baş muhafızlarıma kadar ordugahtaki herkes topyekün hücuma kalkacak. Allah'ın izniyle Bizans'a son darbeyi vuracağız.
Bu bir intihar olur. Maazallah devleti aliyenin sonunu getirir.
Bu bir başlangıç. Lakin yufka yürekliler anlayamaz.
Bu ancak sonun başlangıcı olur. İkbalimiz yok olur. Tecrübelerime dayanarak söylerim. Devlet bir fetreti daha kaldıramaz.
Sen önümüzdeki ikbalinde, istikbalinde hala farkında değilsin. Fetret senin ruhunu çürütmüş. Korkaklık içine sinmiş. Tecrübe dediğin şeyler, tedbir dediğin şeyler bizi yalnız fetih ülkümüzden eder. Gayrı ne dönerim, ne vazgeçerim. Ben ya olurum ya ölürüm. Şimdi herkes ne yöne iman ettiyse o yöne kıyam etsin. Benim kıblem bellidir. O tahta oturduğumda yanımda mı kalacaksın? Zindanda mı olacaksın? Bunu da sen karar vereceksin.
Sultanı koruyun! Sultanım! Sultanım!
Sultanım! Sultanım! Yusuf! Sultanım! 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 Sultanım!
انهض، انهض يا محمد، انهض وجاهد في سبيل الله.
Sultanım! Sultanım! Haydi! Haydi Yusuf!
الله أكبر، الله أكبر.
Sultanım! Ordugaha dönelim. Ya bu şehir düşecek ya da ben düşeceğim. Haydi! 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 Haydi!
Hakkını helal et Mustafa'm.
Helal olsun beyim. Helal olsun.
Geçtik Malkoçoğlu.
Ali Bey!
Ali Bey sen?
Şunlar da neyin nesi? Kendi sokaklarını topa mı tutacak bu kafirler?
Theodosius'ta durum ne Francesco? Çektin mi tuzağı?
Çektik. Hepsini tuzağa çektik. Hepsini yok etmek üzereydik ama desteğe geldiler.
Ha! Kahretsin! Orhan nerede? Yakalandı mı yoksa? Orhan nerede?
Ha? Burada.
Orhan! Orhan!
Buradayım.
Orhan sizde durumlar ne?
Her yerdeler. Her yerde. Karşı koyamadık.
Şimdi ne edeceğiz sultanım?
Sarayın önüne çekiliyoruz. Orada bir kat daha sur var, orada güvendeyiz. İçeri giremezler. Giremezler. Francesco, Theodosius surlarından desteğe geleceklerdir. Okçuları gönderdiniz mi?
Evet.
Sarayın önüne, haydi!
Konstantin. Seninle savaşmak bir onurdu. Diğer tarafta görüşürüz.
Öyle bir şey olmayacak Francesco. Şehri kurtaracağız. Merak etme. Haydi!
Kardeşim beni yanına çağırıyor Orhan.
Kendine dikkat et.
Sen de.
Doğan Ağa.
Paşam yok. Kimsecikler kalmamış sokaklarda.
Bunlar limana çekilip gemiyle gitmesin kefereler.
Sanmam paşam. Limanda emniyet alsın diye iki bölük Levent bıraktım.
Saraya çekilmişlerdir.
İyi de paşam, sarayın orada kaçacakları yer var mı ki?
Sarayın surları kavidir. Ne bilek gücüyle ne de koçbaşıyla geçirecek gibi değil. O sebeple oraya çekilmişlerdir.
Ne yapacağız o vakit?
Aa,
Haydi!
Ne o paşam? Bize de mi pusat çekersiniz?
Eğer nasıl oldu?
Vali Bey, Vali Bey.